Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Cake Defi platformunun düzenlemiş olduğu 40 dolar artı 10 dolar hediyeli öğren kazan etkinlikli bonusundan size bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şartlar çok basit. Hemen anlatacağım. Nedir ne değildir. Geçelim videomuza. Burada olay tamamen referansla kayıt olan kullanıcılara geçerlidir. Bundan bahsedeyim. Yani size aşağıda vereceğim linkten kayıt işlemini başlattığınızda KYC onayınızı yaptıktan sonra KYC'de farklı belgeler de isteyebiliyor. Şöyle ev, yani oturduğunuz yere dair bir kanıt istiyor. Bunları da yapmanız gerekiyor ki zaten birçok borsanın istediği rutin şeyler. Bunlar yapamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar biz bu 40 dolar nasıl kazanacağız? Hemen anlatıyorum. Easter Egg Hunt etkinliği kapsamında normalde 30 dolar veriyordu burada. Şimdi ödülü arttırdı. Dedi ki benim borsama kayıt ol platformuma, ki Cake Defi güvenilir. Daha önce herkesin kazanç elde ettiği ve etmeye devam ettiği bir platformdur. Herkese tavsiye ederim. Arkadaşlar 11 ve 25 Nisan arasında kayıt olan kullanıcılarına diyor ki benim istediğim görevi tamamlarsan sana 40 dolarlık DeFi vereceğim. 40 dolar değerinde. Yani şu an 40 dolarlık bir DeFi ileride kaç dolar bize kazandırdığını inşallah hep birlikte göreceğiz. Peki nedir bunun istediği şart? Bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar kayıt olduğunuzu varsayıyorum. Kayıt işlemini tamamladınız, her şeyi yaptınız. Ana sayfanız açıldı ve buradan Dash Coin'i görüyorsunuz. Arkadaşlar Dash Coin'i deposit diyorsunuz. Binance'dan veya istediğiniz herhangi bir borsadan, ki birçok borsada listeli, Huobi'den, Coinbase'e, Gate.io'dan, KuCoin'e, ana borsaların hepsinde listeli bir token'dır. Arkadaşlar 52 dolarlık Dash'i buraya yatırıyorsunuz. Yatırdınız mı? Ana sayfanıza düştü ya. Arkadaşlar daha sonra çekiyorsunuz. Görev bu. Yani borsada tutmak yok. Herhangi bir yere kilitlemek yok. Buradan deposit dedim. Dash adresimi kopyaladım. Binance'dan 52 dolarlık Dash aldım. Oradan çekim işlemi yaptım. Adresime yolladım. Adresime geldi. Sayfamı yeniledim. Ana sayfama düştü. Ve ben bu parayı çekiyorum. Bana DeFi coin veriyor 40 dolarlık. Bu DeFi coin'i hemen mi çekiyoruz? Hayır. Bu standart prosedürüdür. Her zaman böyle yapıyor. Verdiği tokenlar 6 ay kilitli kalıyor. Fakat 6 ay boyunca bize faiz stake geliri veriyor arkadaşlar. Yani 40 dolarımızı ben o yüzden diyorum ya, belki 60 olarak da çekebilirsiniz. Belki 100 olarak da, belki 30 olarak da, onun garantisini veremem.
Ayrıca bir iki etkinliği daha var. Öğren kazan etkinliği. Burada arkadaşlar ben bakın 5 dolarlık bir ay önce yapmıştım. Gördüğünüz gibi param 8.74 oldu. Yani bu Cake Defi Coin yükselen trende olan bir coin, talep olan, istenen bir token. Ayrıca KuCoin'de de listeli, yani iyi bir borsada listeli bir token'dır. Ben bunu tamamlamışım. 5 dolar buradan kazanmışım ve param 8.74 olmuş. Yani 2x neredeyse. Ve tutmaya devam edeceğim. <clears throat> Arkadaşlar bir de Bitcoin etkinliği var. Öğren kazan. Learn kısmından, Earn kısmından giriyorsunuz. Ana sayfada Learn kısmından giriyorsunuz. İki testi de yapın. Yapın zaten soruların cevaplarını merak etmeyin. Yanlış da işaretleseniz tekrar cevap verme hakkınız var doğru şıkkı bulana kadar. Bu şekilde etkinliğe katılabiliyorsunuz. Yani anlattıklarımı zaten anlaşılmıştır. Çok basit bir şekilde bunu size anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar kayıt oldun, KYC'nizi tamamladınız. <clears throat> Ana sayfadan Dash yatırma işlemini yaptınız. 52 dolarlık. Paranız Cakedefi platformuna geçti mi? Daha sonra çekiyorsunuz, ana paranızı alıyorsunuz ve siz 6 ay sonra için bir 40 dolarlık bir kazancı elde etmiş oldunuz. Bu güzel bir şey. 40 dolar bugün ne kadar ediyor? Hemen hesaplayalım. Arkadaşlar 586 lira ki bunun biliyorsunuz ülkemiz şartlarında daha nerelere gelebileceğini bilemeyiz. Dolar kazanmak her zaman çok önemlidir. Yani bu yüzden bu etkinlikleri kaçırmamak gerektiğini düşünüyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videolarına devamı için lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ya da fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Soracağınız bütün soruları cevaplarım. Sorun yok. İstediğinizi sorabilirsiniz. Herkese bol kazanç.